Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümler yüz bölüme kadar gidebilir. O yüzden like'larınızı eksik etmeyin arkadaşlar. yüz like atarsanız yarın yeni bölümümü çekiyorum. Şimdi benim böyle bir evim var arkadaşlar. Buna bir yol uzatacağım. Şöyle. Tamamdır. Sizlere haritayı tanıtmaya başlayayım. <coughs> Şimdi. Evet arkadaşlar. Geldik. Giriyoruz. Hoş bir yer karşılıyor bizi. Şunları bir öldüreyim. Lan tekte attı. Abi tekte attı. Zombiye tek yedirdim arkadaşlar. Bende de böyle bir şey var. Burası birinci oda. Aa, şu içeridekileri de bir öldüreyim. İçeride başka var mı lan? Var mı? Tamam. <coughs> Evet arkadaşlar. Bura birinci odamız. Leveller toplayalım. Bura birinci odamız dediğim gibi. Şimdi giriyoruz ikinci odaya. Bura ikinci odamız. Bura üçüncü odamız. Şimdi tahta bölüme yine giriyoruz. Tahta bölümü böyle yukarısına çıkıyoruz. Bura dördüncü oda. Hop, bura beşinci oda. Bak, bura altıncı oda. Altı odalı bir ev var karşınızda. Evet arkadaşlar, devam edelim. Burada bir evimizin balkonu var. Şimdi ikinci ikinci şöyle bu bu dört katlı bir dört katlı bir şey. Bunun ikinci katına inince iki tarafta da bir balkon, büyük balkon var. Şöyle. Hemen ikinci kata indik. Burası üçüncü kat. Hop, ikinci kat. Buradan şöyle Şöyle bu balkon büyük bir balkon. Şu şekilde bir balkonumuz var. Ve her taraf şöyle cam. Ba- ikinci balkonda böyle aynı boyuttalar. İkisi de aynı boyutta. Devam edelim. Tak inelim. Bura evimizin yolu. Şöyle bir kapısı var. Şurada korumalarımız var. Koruma. Koruma bir, koruma iki. Koruma bir bu sağ tarafta, koruma iki bu sol tarafta. Hoş geldiniz yazıyor kapının önünde. Şu şekilde bir şuraları kırayım. Şuradan bir tane normal bir ha video durdu sandım arkadaşlar biraz. Normal bir çim bloğu aldık. Buradan bir demir kapı aldık. Şuradan bir basamak alacağız. Basamak, basamak, nerede basamak? Şöyle demir basamak alalım. Ha, girmiyor. Olmuyor. Meşelenmiş toprağa basamak koyulmuyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Şimdi gidelim yine bir basamak alalım. Evet. Şöyle gireceğiz. Meşelenmiş toprağa basamak olmaz. Aklımızda kalsın. Şöyle de çıkacağız. Tamam. Böyle de bir şey yaptık. Güzel oldu. Tamam. Bu ev böyle arkadaşlar. <coughs> Cami var burada. Buraları yeme bak. Öldürürüm seni. At. Burada bir cami var. İçi cami gibi. Hemen şuradan bir girişi var. İki saatlik yol yürüdük. Ne bu ya? Ağaçta şuradan bir girişi var. <coughs> Böyle namaz kılma yerleri var. Böyle ikinci kat var. Hemen minaresini de göstereyim size. Minare de var. Eskiden bu böyle tık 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 dediğim böyle blok bloktu. Şimdi hızlandı bak. Blok blok değil arkadaşlar şimdi. Şekilde.
Hızlandı. Burası da minaresi. Arkadaşlar normalde bu küçük kötü bir şey. Kötüydü minare. Simetrik değildi. Ben bunu simetrik yaptım. <coughs> Şöyle bir kubbe var. Burada bir ev var. Bu ev de benim. Ben yaptım. Şu yine bir ev var burada. Şöyle bir ev var. Bu da kardeşim Ali Kemal'in evi. Şimdi arkadaşlar şurada Kurban Bayramı için bir kurbanlık var. Şu kurtu öldürecek koyunlar mı ya? Şöyle kurban, kurban kesimhane var. Şurada ineklerimiz var. Burada koyunlarımız sayısı azalmış. Burada böyle kesim yerleri var. Ben kesmeyeceğim arkadaşlar. <coughs> Buraya da koyunlar şey koyacağım. O yüzden kapatabiliriz. Bu sandıkları da kıralım. İçinde şey var arkadaşlar. Neyse ya. Şu şekilde açarsak yine açarız diye. Şuraya da kılıç koydum. Neyse. Bura kesimhane değil, çiftlik arkadaşlar bundan sonra. Çiftlik ya. Kurban pazarı yaparım. Şeyde kesimhane değil. Kesinlikle bura kesimhane olmaz. Evet arkadaşlar. Kıralım şimdi. Kırdık. <coughs> Evet arkadaşlar. İyi yaptık. İyi yaptık he. Koyunlarımız bu, burada olsun. Aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Kaç bloksa bu kadar blok yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş blok. beş blok yapalım. Hemen aynı çit. Aynı çiti bulmam lazım. Aynı çiti bulmam lazım. Şu. bir, iki, üç, dört, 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 beş. İneklerinki kaç blok? Blok. Çekil bakalım. Çekil. Çekil çekil. bir, iki, üç, dört bloklukmuş. Lan çekil. dört bloklukta şeylerinmiş. bir, bir, üç, dört, tamamdır. Aslında full eşit yapmışım da. Hemen elimizde fırsat varken niye yapmıyoruz ki? Kapılar nasıl yapmışım? Böyle yapmışım. Bir uyuyalım, yatak nerede? Yatak alıp bir uyuyalım, sabah yaparız. İşimizi hallederiz. Hemen kalktım. Burası yine karanlık, yine karanlık. Anam, anam, anam. Evet. Devam edelim. Şöyle kırdım. Şunu bunu bitireceğim arkadaşlar. Videoda bitsin artık. on iki saniye olmuş.
Ee, arkadaşlar şunu bitirelim. Videomuz da bu kadar. Sonlandıralım videomuzu da. Of be. Arkadaşlar cumartesi pazar günleri her gün atamam arkadaşlar. Her gün dedim de sadece cumartesi pazar günleri atabiliyorum. Çünkü okulum var. Okuldan vakit olmuyor. O yüzden cumartesi pazar günleri atacağım videoları. Hadi bakalım devam edelim. Böyle tam buradan şöyle bir, iki, ve moblar var burada arkadaşlar. Heh, yukarıya unuttuk lan. Yukarısını unuttuk. Devam. Yavruları çiftleştiririm ben. Burada yavruların olduğu bölüm olur. Ya kim uğraşacak yavrularla ya? Hakikaten kim uğraşacak yavruları beslemekle? Yavruların şey olduğu yer bölgede yer bura. Lan mob. Videomuzu sonlandıralım mı sonlandırmayalım mı acaba ya? Bir saniye duruma göre bir şeye bakacağım. Duruma göre sonlandırırız belki de. Size haritayı tanıttım. Hayır. Aslında tanıtmadım da. Öbür bölüm tanıtacağım arkadaşlar. Bugün çalıştık. Şöyle bir şey var. Hak Market. Bura bir bina olacaktı olmadı. Şurada deneyler var. Okul var. Galata Kulesi, kardeşimin evi. Biliyorsunuz çiftlik. Ee, benim evim. Bu ev. Cami. Böyle bir şey haritamız. O zaman ilk videodan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.